A vitamini nedir? A vitamini yağda çözünen ve vücutta karaciğerde depolanan bir vitamindir. İki ana formda bulunur: Retinol yani aktif A vitamini ve provitamin A karotenoidleri yani beta karoten gibi. Retinol hayvansal gıdalardan doğrudan alınırken karotenoidler bitkisel kaynaklardan alınır ve vücutta A vitaminiye dönüştürülür. A vitamini sağlık üzerinde çok yönlü faydalar sunar. Görme sağlığını destekleyerek gece görüşünü, gözyaşı üretimini ve kornea sağlığını iyileştirir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, solunum yolu enfeksiyonlarına karşı koruma sağlar. Cilt ve mukoza zarlarının sağlıklı kalmasına yardımcı olarak cilt sorunlarını azaltır ve solunum, sindirim ve üreme sistemlerini korur. Hücre büyümesi ve gelişimi için kritik olan A vitamini, kemik gelişimine katkıda bulunur ve üreme sağlığını destekler. Antioksidan etkisi sayesinde serbest radikallerle savaşır, hücre hasarını önler ve potansiyel olarak kanser riskini düşürür. Ayrıca kalp sağlığı üzerinde olumlu etkileri olabileceği belirtilmektedir. A vitamini en çok karaciğer, balık yağı, süt, tereyağı ve yumurta sarısında bulunur. Bitkisel kaynaklardansa havuç, tatlı patates, ıspanak, koyu yeşil yapraklı sebzeler, balkabağı, kırmızı biber ve mango gibi sarı turuncu renkteki meyve ve sebzeler beta karoten açısından zengindir ki bu da vücutta A vitaminine dönüşür. Bu besinlerin rengi ne kadar koyuysa A vitamini bakımından o kadar zengin sayılır.